Biraz baştan alalım. Kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı çalışma alanı ile ilgili de konuştuklarını ifade etti. Orada Çalışma Bakanı da işaret etti. Fakat bir açıklama gelmedi. Biz de dedi ki muhtemelen bununla ilgili bir çalışma başlatacaklar. O yüzden hani Cumhurbaşkanı bir şey söylemiyor. Bir gün sonra bir kulis geldi hemen on iki bin beş yüz lirayla ilgili. Şu anda üç rakam üzerinden bir etki analizi yapıldığı ifade ediliyor. on dört bin lira, on beş bin lira, on altı bin lira. Yani bu üç rakam gelirse bunun bütçeye etkisi ne olur? Etki analizi. Şimdi ben şeyi sormak istiyorum size. Bu etki analizi konusunu çıkaran kim? Bunu şu an çalışan Çalışma Bakanlığı mı? İşte ekonomi yönetimi mi? Rakamları birazdan konuşuruz. Yani rakamlar bu olur, şu olur, onu birazdan konuşuruz ama işin önce bu kısmını size bir sormak isterim.
Şimdi etki analizi dediğimiz detay, daha öncesinde de bunu hükümet yetkilileri tarafından e, bu kelimeleri cümle içerisinde kullanıldığını duyduk. Oradaki etki analizi nerede kullanıldı? İşte iki bin yirmi dörtte mi emekli olayım, iki bin yirmi beşte mi emekli olayım? Ha, bununla ilgili AK Parti e, Grup Başkan Vekili, keza Çalışma Bakanı etki analizinin o kadar buna e, ehemmiyet, yani yüksek oranda çıkmadığından dolayı e, buraya özel bir çalışma yapılmadığını söyledi. Ha, etki analizi döndü dolaştı, şimdi tekrardan karşımıza geldi. Burada da işte en düşük emekli aylığı on iki bin beş yüzden on dört bin, on beş bin, on altı bin. üç tane rakam konuşuluyor. Ha, bunun etki analiziyle ilgili bir önceki dönemde ne oldu onu hatırlayalım. Bir önceki dönemde on bin liraydı. Ee, en düşük taban aylık. O
Orada da vardı değil mi mesela? Orada da bir iki üç rakam konuşuluyordu.
üç milyon sekiz yüz bin kişinin maaşına sıfır zam riski olduğu için onlar on iki bin beş yüze geldi. on bin liradan on iki bin beş yüze. Oran orantı kur yüzde yirmi beş. yüzde yirmi beş nerede karşımıza çıktı? yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç oranındaki Temmuz zammında. Zaten orada da bu olmuş oldu. Ha, şu anda ne olacak? on dört bin mi, on beş bin mi, on altı bin mi? Ha, buradaki bu tamamen kamuoyunu meşgul etmek için emekliler üzerinden bir şöyle bir kazanı karıştırmak işin açıkçası. Ne olacağını ben size söyleyeyim. Ne olacak? Olacak olan buna bir yükseltme kararı tamamen hükümet kanadının inisiyatifi adı altında. Eğer hükümet isterse buna bir torba yasaya müdahil olup onu yapabilir. Ha, yapmaya da bilir. Bu tamamen hükümetin tasarrufunda bir şey. Öyle bir mecburiyet yok. Ha, ne olur? Buradaki on iki bin beş yüz lira üzerinden tefe tüf, e, özür diliyorum, enflasyon verisi tüketici fiyat endeksiyle birlikte e, bunun yani Temmuz'dan e, Yıl sonu aralığa kadar yüzde on altı nokta yirmi iki enflasyon çıkma ihtimali olabilir. Yani bu yılı biz yüzde kırk dört nokta seksen bir ile kapatırız kabaca. Yüzde on altı nokta yirmi iki üzerinden de hesapladığın takdirde orada yine, e, kabaca on bin sekiz yüz lirayla on bin beş yüz lira altında kalan kök aylıklara maaş zammı sıfır olduğu için mutlaka buna bir elzem olaraktan müdahale edilmesi lazım. yüzde on altı nokta yirmi ikisini on iki bin beş yüz liradan, e, soyutladı, yani o kadarlık bir rakam eklendiği zaman da on dört bin beş yüz yirmi yedi lira elli kuruşa gelir. Bunu da yuvarlarlar on beş bine.
Hı hı. on beş bine.
on altı bin kesinlikle olmaz. Zaten hükümet kanadı, ekonomi ekibi bununla ilgili E Y T yük, bundan ötürü sürekli emekliler de sıkıntı suçlanıyorsa bunu on altı, on altı bin nereden çıkar onu da bilmiyorum işin açıkçası.
Hmm. Ya mesela, e, Mehmet Şimşek iş insanlarına ya E Y T'ye niye itiraz etmediniz? O dönem niye muhalefette, niye iktidara itiraz etmediniz diye söylüyor. Şimdi bunu söylemesi önemli değil. Bunu mesela bir bakın biz size bir şey yapamıyoruz yani görün bunu diye anlatıyor aslında. Hani iş insanlarına bunu söylüyor. İş insanları muhtemelen kredi istiyor, başka bir şey istiyor. Bakın görüyor musunuz siz itiraz etmediniz böyle oldu meselesine getiriyorlar. Bu da var mesela. Betül Hanım da şey demiş ya, bana göre en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz değil kök maaş baz alınıyor. Üzerine hazine ekliyor. Asıl konuşulması gereken bu kök maaş değil mi? Demiş mesela.
Tabii ki kök maaş, yani işin çıktığı nokta kök maaş nihayetinde. Sizin rakamınız belli bir rakamın altında, yani on iki bin beş yüzün altında kalınca kök maaşınız dolayısıyla hazineden tamamlanıyor. Kök maaşın geldiği, e, kıstas ne? Kök maaş dediğimiz detay tamamen, e, sizin çalışma hayatında bulunup da gerçek hak etmiş olduğunuz maaşınız sizin kök maaşınız.
Ya aslında aslında şunu demek çalış, e, ben öyle anlıyorum Emin Bey. Yani diyor ki mesela şimdi on iki bin beş yüz lira ile sekiz bin dokuz bin kök maaşı olanların sayısı, biz rakamları tam bilmiyoruz. Diyelim ki bunu on beş yaptı. on beş olursa bu kök maaşla o on beşin yükü ne getirecek? Yani aslında biraz da plan şu gibi. Bugünün yükünü korumak ya da azaltmak. Yani anlatabiliyor muyum demek istedim? Hani şimdi mesela diyelim ki aradaki fark yüz milyar T L atıyorum, sallıyorum şu anda. Bunu on altı bin lira yaptığı zaman bu yük iki yüz milyar T L'ye çıkacak. Ya bunu yüz milyar T L'de koruyacaklar. Çünkü kök maaşlar arasında bir fark var. Ya da onu daha da düşürecekler mesela. Çünkü üstüne basa basa AK Parti Grup Başkan Vekili bunu söyledi. Yani o kök maaşla biz hep şeyi konuşuyoruz. Taban aylık ne kadar olacak konuşuyoruz ama muhtemelen şeyi hesaplıyorlar. O kök maaşlarla taban aylık arasında ne kadar bir fark var? Bizden ne kadar çok para çıkacak? Bunu hesaplıyorlardır yüksek ihtimalle.
Şunu söyleyebiliriz. Şu an en düşük kök maaş sekiz bin sekiz bin beş yüz lira civarında. Dolayısıyla on iki bin beş yüz lira da, e, şu anda en düşük taban aylık. Ha, burada sekiz bin beş yüz ve on iki bin beş yüz lira arasında üç milyon sekiz yüz bin kişi emekli var burada. Ha, etki analizi, e, bellidir zaten burada.
Bu.
Evet, bu budur yani.
Bu işte etki analizi bu. Bunu yapıyorlar yani.
Aynen öyle. Ha, devamında, e, on iki bin beş yüz lira üzerinden yüzde on altı enflasyon verisi çıkarsa, dolayısıyla o, yani hesaplamak da çok basit burada. on iki bin beş yüzü bölü bir nokta on altı yirmi iki dediğin takdirde on bin yedi yüz elli beş T L ek ödeme dahil altında olanlara, e, kök aylıkları, onlara sıfır zam riski hala devam edecek.
Hı hı. Hı hı.
Ha, bunu yukarılara taşındığı zaman şöyle bir risk ortaya çıkıyor ki taşınması da mecburi, çünkü insanlar, e, tamamen geçim derdindeler. E, orada da en üstteki rakam yavaş yavaş böyle aşağıya doğru, emekli maaşı aşağıya doğru, aşağıdakiler yukarı doğru olunca dolayısıyla oradaki insanın, yani adam yüksek primden ödemiş, o adamın suçu ne?
Tam ona geçeceğiz şimdi.
Geçmiş dönemde daha fazla çalışmış, maaşı yükselmiş, o adamın suçu ne? Emekli, e, olan veya kadının suçu ne?
Hı hı.
Ha, bunun, bu tamamen sistemin yanlış kurgusundan, yani siz gömleğin bir düğmesini en başta yanlış işlerseniz, iliklerseniz yukarı doğru bu şekilde devam ediyor ve onun sancılarını halen de çekiyoruz ve biz de her altı ayda bir asgari ücretli, emekli maaşıydı.
Hepsi.
Daha zamanı gelmeden iki ay, üç ay öncesinde burada seninle birlikte o nasıl olacak, bu nasıl olacak diye konuşmaya devam ederiz.
Peki şimdi değerli izleyiciler.